In this episode of Interview, we're joined by Mitch Lowe, one of the founding executives at Netflix, someone who's been at the forefront of the video entertainment industry pretty much from the beginning.
Interview'in bu haftaki konuğu dünyanın en büyük film ve dizi izleme platformlarından Netflix'in kurucu ortağı ve tepe yöneticisi Mitch Lowe. Lowe uzun senelerdir video eğlence endüstrisinde çalıştı. Bugün bize konuk olduğunuz için çok teşekkürler.
Mitch, thanks so much for joining us today. How have you seen the video rental industry in particular evolve over the decades?
Mitch, video kiralama sektörünün son yıllarda farklı bir gelişme kaydettiğini söylemek mümkün mü?
It really started out, even going back to the early days of cinema, in a kind of an a la carte model where people had to make a decision on whether going to the movies or renting a VHS or a DVD was worth it.
Sinema endüstrisi geliştikten sonra insanlar alakart dediğimiz tarzda menüden yemek seçer gibi film kiralamaya başladı. İzleyici ya sinema salonuna gidiyor ya da VHS ve DVD gibi araçlarla filmleri kiralıyordu. Şimdi ise abonelik dönemi başladı.
And it evolved into a subscription, which did all kinds of positive things.
Artık izleyici bu film ödediğim paraya ve harcadığım zamana değecek mi diye sormaktan ziyade abone olduğu platformlardaki içeriği keşfetmeye çalışıyor.
It took away that tough decision of, is this worth my time and money, to now exploring content and getting exposed.
Now, you were one of the founding executives of Netflix.
Siz Netflix'in kurucu ortaklarından birisiniz. Bu tarihi dönüşümün bir parçası olmak nasıl bir duygu?
How was it to be part of that history?
We had no idea that we would be a household name.
Açıkçası Netflix'in insanların evlerinin bir parçası olması ya da fiil gibi kullanılması noktasına ulaşacağını hiçbirimiz tahmin bile edemezdi.
No one knew Netflix would become a verb. And I remember we used to make bets on how big we could get.
Acaba şirket ne kadar büyüyecek diye kendi aramızda bahse giriyorduk.
And I said, God, if we could just get to 1.7 million subscribers, that would be amazing.
Şöyle dediğimi hatırlıyorum. Tanrım, eğer 1.7 milyon aboneye ulaşabilirsek sana minnettar olurum.
And of course, today it's 100 times that, 180 plus million.
Ancak sizin de bildiğiniz gibi bugün 180 milyon aboneyle bu rakamın 100 katını geçmiş durumdayız.
What was the impact of companies such as, Apple, other streaming sites, Starz Play is one that we have here in the Middle East, Disney, how was that competition and how do you think it was handled by Netflix?
Peki Apple gibi diğer video platformlarına sahip büyük şirketlerin sektöre etkisi ne yönde oldu? Örneğin burada Orta Doğu'da Starz Play ve Disney gibi firmalar revaçta. Şu anda rekabet şartları ne durumda ve Netflix buna nasıl cevap veriyor?
We never were ever looked at competition.
Aslına bakarsanız biz rekabet şartlarına hiç odaklanmadık.
We never, ever, except once, even evaluated the competitor.
Bir istisna haricinde hiçbir rakip firma gündemimizde olmadı.
And that was, in fact, in the UK when Netflix opened in the UK,
Sadece İngiltere pazarına girerken duyduk ki Amazon da o pazara odaklanıyor.
Yeah.
O dönemde bu firma bizi az da olsa korkutmuştu.
and then we heard that Amazon was coming in, and that was the one competitor that terrified us in those days, and so we closed down the whole operation.
Biz de o bölgede tüm faaliyetlerimizi durdurma kararı aldık.
I mean, you went from Netflix to MoviePass.
Siz Netflix'ten çıkarak her ay müşterilerine belli sayıda sinema bileti aboneliği sağlayan MoviePass şirketinde çalışmaya başladınız.
Now, tell me about that move, because at the height of your time there, you had millions of subscribers.
Milyonlarca aboneniz varken neden bu kararı aldınız?
And this, I guess, was a
Yeah.
Evet.
Sanırım bazı işler ters gitti ve sanırım
subscription service, but more for cinemas.
Yeah.
şu anda 300 bin kadar aboneniz bulunuyor, öyle değil mi?
But then something kind of went wrong and it dropped to like 300,000 subscribers.
Right. Well, I thought we could do the same in cinemas that we did at Netflix, which was, take away the barriers of experimentation and discovery.
Evet, Netflix'te yaptığımızın aynısını sinema salonlarında da yapmak istedik. Bu sayede müşteriler için keşfetme ve tecrübe etme bariyerlerini kaldırdık.
And lo and behold, it grew too fast.
Aslına bakarsanız çok hızlı büyüdük.
We grew in 8 months, we had 3.3 million paying subscribers.
8 ayda 3.3 milyon aboneye ulaştık. Bu rakam çok fazlaydı.
And it was just too much, so we imploded.
Biz de sonraki 9 aylık dönemde küçülmeye gittik. Çünkü yatırımcılarımız böyle istedi.
9 months into it, our investors said, okay, no more.
Orada yaptığım tek şey kontrollü büyümeye odaklanmak oldu.
What I should have done is controlled growth.
Well, Another big challenge that we have at the minute is COVID.
Endüstrideki diğer bir zorluksa Covid-19 salgını. Bu durum tüm dünyada sinema ve tiyatro sektörünü derinden etkiledi.
That's having a huge impact, especially on movie theatres in particular.
Sizce koronavirüsün sektöre etkisi ne yönde oldu?
Tell me how you think it's impacted the sector.
Hopefully, it's not a long-term impact or a permanent impact.
Koronavirüsün etkisi uzun süreli ya da kalıcı olmadı. Yakın bir gelecekte sinema salonlarının geri döneceğini ve sektöre ayak uydurarak değişeceklerini düşünüyorum.
So I'm hoping theaters will at least come back and understand they need to evolve.
MoviePass, sinema sektörünü sallayarak izleyiciye ihtiyaçlarından daha fazlasını onlara verme girişimi olarak ortaya çıktı.
MoviePass was an attempt to try to shake up the cinema to understand consumers need more than movies.
Artık bizim ve izleyicilerin dikkat süresi giderek kısalıyor.
Our attention span is getting shorter and shorter.
Kimse sinema salonuna gidip 2 saat boyunca karanlık bir odada oturup film izlemek istemiyor.
We don't want to go into a theater and sit for 2 hours in the dark, and watch a movie.
Biz müşterilere şöyle bir imkan sunduk.
Why not have binge Thursdays where you can watch all of the Stranger Things episodes for 6 hours or.
Perşembe günü 6 saat oturup tüm Stranger Things bölümlerini izleyebilirler.
But financially as well, though, and economically, can they survive it?
Sizce müşteriler ekonomik açıdan ayakta kalabilecek mi? Sinemaya gitmek oldukça romantik bir etkinlik, bu müşterileri tatmin ediyor.
The romanticism of going to the cinema is all very well and good, but how are they going to financially keep afloat?
Peki ya maddi açıdan şirketin durumu ne olacak?
Yeah, well, I think they have to be innovative in the content.
Sanırım MoviePass'in içerik olarak biraz daha kendini geliştirmesi gerekiyor.
And I think it all comes down to recognizing people do want to get out and interact socially in big groups, assuming there's a vaccine, but they don't want to just see 2-hour movies.
Müşterileri iyi tanıması, belirli bir grup içerisinde sosyalleşmek isteyen kişileri ayırt etmeleri oldukça önemli. Aşı olmak gibi düşünün. Müşteriler oturup 2 saat film izlemek istemiyor.
Why not have sporting events?
Neden spor ya da atari oyunları etkinlikleri düzenlenmesin ki?
Why not have gaming events?
Where do you think the industry here in the Middle East, UAE and Dubai in particular, sits globally within the industry?
Sizce Orta Doğu ve Dubai'de sinema endüstrisi ne yöne doğru evriliyor? Buradaki sinema ve film sektörünün önemi ve boyutu sizce ne durumda?
How important is the sector here?
One of the greatest things that I see with streaming sites like Netflix is this cross-pollination of content.
Burada Netflix gibi siteler için gördüğüm en büyük gelişmelerden biri de bölgede yayınlanan video içeriklerinin tıpkı çiçeklerin çaprazlama tozlaşması gibi gelişiyor olması.
And I think with all the youth and all the creative content creators in the Middle East, there's the ability to grow a big industry of really interesting TV shows and movies that could be popular anywhere.
Buradaki gençlik ve içerik sağlayıcı firmaların tüm dünyada kabul gören ilginç televizyon programları ve filmlere imza atması açısından büyük potansiyele sahip olduğunu düşünüyorum.
And so it comes down to really allowing the creative community to create content and distribute it.
Aslında şu anda bölgede zaten çok ilgi çekici içerikler üretilip tüm dünyaya yayılıyor.
Siz şu anda çok heyecan verici bir etkinlik için Dubai'desiniz.
Now, you're here in Dubai for something quite exciting.
Şu anda gökyüzünün
Yeah.
Tell me about the Pitch in the Sky and how on earth you got involved.
arasında sinema ve film sektöründe olmak nasıl bir duygu?
It is a record-breaking event.
Şu anda buradaki etkinlikte dünya rekorları kırılıyor diyebilirim.
There's entrepreneurs all over the Middle East and Africa who have submitted their proposal for seed capital.
Şu anda Afrika ve Orta Doğu'dan gelen birçok girişimci bizlere teklif sunmada adeta birbirleriyle yarışıyor.
And as judge, there was 4 of us as judges.
Benle birlikte toplamda 4 jüri üyesiyiz.
We narrowed it down to a group of 10, and then we had each of them give their pitch on a Zoom call.
Gruptaki katılımcı sayısını da 10'a düşürdük. Tüm şirketlerle video konferans yoluyla görüşeceğiz.
Uçaktan atlamak gibi.
Jumping out of a plane.
And then we brought that group down to 3 and brought those 3 up on a plane with us to give their final pitch.
Evet, katılımcıları 10'dan 3'e düşüreceğiz ve finale kalan bu grup bizimle birlikte uçağa binecek. Aslında finale kalanlar son sunumlarını uçaktan atlayarak havada 60 saniyede yapmak zorunda.
In fact, they are giving their final pitch in a 60-second drop from the sky.
Kısaca kazanan uçaktan atlayacak.
So the winner will end up jumping out Out of the plane.
What advice would you give to those entrepreneurs, in terms of what it takes to actually make it?
Siz bu girişimci firmalara ne önerirsiniz? Yani kazanmak için ne yapmalılar?
There's all the things you hear all the time, perseverance and, the getting good people around you, high integrity.
İş yaşamında başarılı olmak için her zaman sabırlı ve azimli olmalısınız. Bu kelimeleri her zaman duyarsınız. Bunun yanında etrafınızda iyi insanlar olmalı ve dürüstlük çok önemli bir olgu.
You have to keep momentum. You have to keep improving, bringing your investors along, bringing your team along, little bit, a little bit, a little bit, and not go too fast or too slow.
Bu arada başarı için sürekli hareket halinde olmalısınız ve kendinizi geliştirmelisiniz. Takımınızı ve size destek olan yatırımcıları da yanınıza almalısınız. Ne çok yavaş ne de çok hızlı olmalısınız.
Bringing it back to the entertainment sector, the million-dollar question, what do you think the future holds?
Eğlence sektörünü geri getirmek için ne yapmalı? Milyon dolarlık bir soru. Gelecekte bizi ne bekliyor?
COVID definitely has increased people's consumption of entertainment, and I think it's helped people live through this very difficult time.
Covid-19 salgını eğlence sektörü müşterilerinin harcama alışkanlıklarını büyük ölçüde değiştirdi. Bu zor zamanlarda insanlar yeni eğlence sektörü anlayışıyla ayakta kaldı.
I think the future, is
Gelecekte daha sağlıklı bir ortam olacak. Sizi bilemem ama ben gece 10'da oturup 2 saat film izlemek isterken bir bakmışım 5 saat boyunca ekran karşısında oturmuşum.
really healthy. I don't know about you, but I've had times where I started watching a series at 10 o'clock at night, thinking I'll be done at midnight, and then 5 hours later, I realize there's a whole nother season.
Ve izlemem gereken bir sezon daha var. Ancak herkesin bir kırılma noktası vardır.
And so, I think at a certain point we reach a breaking point.
Bir noktadan sonra durmak ve dinlenmek zorundasınız. Netflix'in şimdiki CEO'su Reed Hastings bana rekabetten bahsetmişti.
Reed Hastings one time was asked about competition, and he said, my biggest competitor is sleep.
Benim en büyük rakibim uyumak. Eğer insanlar uyumaya ihtiyaç duymasaydı daha fazla Netflix filmi ya da dizisi izleyebilirdi demişti.
If people just didn't have to sleep, they could consume more Netflix series.
Sanırım bu tespit çok doğru.
And I think <laughs> he's right.
Mitch Lowe, thank you so much for your time today.
Mitch Lowe, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkürler.
Great talking to
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
you.
Thank you.
Thank you.
Thanks.